20 Ekim Çarşamba günü hava durumu nasıl olacak? Konumuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Marmara bölgesinin parçalı bulutlu geçmesi tahmin ediliyor. Hava açık olacak. En yüksek derece 19. Karadeniz bölgesinin kıyı kesimlerinde az da olsa bir yağış bekleniyor. Genelde parçalı bulutlu geçecek. En yüksek derece 16. Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda da aynı şekilde havanın parçalı bulutlu geçmesi tahmin ediliyor. En yüksek derece 16. Güneydoğu Anadolu bölgesinde hava tamamen açık olacak, çok güneşli, en yüksek derecenin 24 olması bekleniyor. Akdeniz bölgesi de aynı şekilde hava tamamen açık ve çok güneşli, en yüksek derece 30 şeklinde olacak. Ege bölgesinde açık bir hava hakim olacak, çok güneşli geçmesi bekleniyor. En yüksek derece 26 ve son olarak İç Anadolu bölgesinin de çok güneşli, havanın açık olacağını söyleyebiliriz. En yüksek derece 17 şeklinde olacak. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.